Sevgili Orhanca Bilgilenme dostlarım, Ebced'le yaptığımız yorumlarımızın içinde her harfin bir hükmü, her kelimenin bir kaderi vardır. Ebced ilmi görünmeyeni görmek için değil, derinliği fark etmek, işaretleri çözmek içindir. Bu anlatımlar bir fal değil, varlığın sesini, kelimelerin sırrını, sayının hakikatini işaret eden bir manevi yorumdur bunlar. Güneşle temas kur derken yorumlarımızın içinde sadece ışıktan değil, nura temas etmekten de söz ediyoruz. Birkaç mana taşır çünkü. Her sayı bir niyet taşır. Her harf ilahi nizamda bir titreşime sahiptir. Burada duyduklarınızı sadece kulakla değil, kalbinizle dinleyin. Çünkü Ebced ilmiyle yapılan her yorum size sadece dış dünyayı değil, kendi içinizdeki aynayı gösterir. Sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Şimdi kalbinizle görme vakti. Sevgili dostlarım, Orhanca Bilgilenme kanalına hoş geldiniz. Ebced hesabıyla baktığım burç yorumuna başlamadan önce size önerim, kesinlikle yorumlarımı kendinizi vererek dinleyin. Ve ay içinde birkaç kez daha dinleyin. Dinlemek için de dinlemeyin. Kendinizi vererek dinleyin. Ebced gerçekleri, doğruları anlatır. Ebced'in ana kaidelerini, nizamını anlatarak burç yorumumu sunuyorum. Şimdi sıra geldi zihni yıldızlar kadar geniş, ruhu özgürlükle yoğrulmuş Kova burcuna. Kova burcu Mayıs iki bin yirmi beş Ebced'e göre aylık yorumunuza başlıyorum. yirmi iki Ocak ve on dokuz Şubat arası doğanlar için Orhanca Bilgilenme sunumuyla. Ebced kök değeri nedir? Kova burcunun. Kova kelimesi Arapçada delv diye geçer. Yani su taşıyıcısı manasını taşır. Anlamı budur. Delv kelimesinin içinde dal harfinin kök değeri dört.
Lam otuz, vav altı. Bunları toplarsak dört, otuz altıyı kırk çıkar. kırk sayıyı olarak ikiye ayırırız ve onları toplarız. dört artı sıfır ne yapar? dört yapar. dört sayısı Ebced ilmine göre bu ay neyi işaret eder? Bir sistem, iki disiplin, üç sabır, dört temel atmak ve beş yapıyı korumak demektir. Bunu açacağız, hep konuşacağız. Ne çıktı size? Burcunuzun kök değeri dört. Gelelim Mayıs ayının ebced titreşimine. Fetih kelimesi tekabül eden. Fetih kelimesinin tekabül eden dört yüz seksen dokuz sayısı ne anlama gelir? Fetih, kapalı olanı açmak, yolları ferahlatmak, iç sıkıntıyı dış ferahlığa dönüştürmek anlamına gelir. Bunları hep açacağım size şimdi. Ebced değeri dört yüz seksen dokuzu sadeleştiriyoruz. Sayıyı düşük sayıya düşüreceğiz. Şimdi Mayıs ayına çıkacak. dört yüz seksen dokuzu sayılara ayırıyoruz. dört artı sekiz artı dokuz yirmi bir yapıyor. Ardından o yirmi biri ikiye ayırıyoruz sayı olarak. iki artı bir ne yapıyor? üç yapıyor. Yani Mayıs ayının titreşimi üç. Bu neyi ifade ediyor? Size bunu anlatacağım. üç sayısı iletişim, sosyallik, üretkenlik ve zihinsel kavramlığı temsil eder. Senin kök titreşimin olan dört ile birleşince ortaya şu çıkıyor sevgili dostlarım. Kurduğun yapının üzerine ruhunu koy. Sadece bilme, hisset. Sevgili Kova, bu ay Ebced sana şöyle fısıldıyor. Zihninde kurduğun dünyayı artık yaşamaya başla. Korkma. Çünkü bu sefer içten içe hazır olduğun bir yapı var. Mayıs iki bin yirmi beş senin için bir vizyonun temele oturması. Kağıttaki planın gerçek hayatta geçmesi zamanı. Planladığın birçok şeyi gerçekleştirebileceğin bir aydasın. Fetih enerjisiyle yollar açılıyor. Yeter ki sen sabırla devam et.
Çok güzel bir ay. Çok güzel sözler. Bunlar çıkanlar Ebced'den. Bakın buraları hep güzel şeyler. Mayıs sizin için çok güzel çıktı. sekiz ve yirmi Mayıs arası iş alanında somut adımlar atmak, plan sunmak ya da yeni bir yöne geçmek için destekli bir dönem. İşi olmayanlar bu günlerde iş bulma olasılığı da yüksek olacak. Özellikle teknoloji, eğitim, danışmanlık veya fikir odaklı alanlarda parlayabilir, ilerleyebilirsiniz sevgili dostlarım. Ve baş harfinin içinde M, içinde demeyelim, baş harfi M olan, baş harfi T olan veya R harfiyle başlayan biriyle işbirliği ya da destek olasılığınız yüksek. Bu ay size bu da ayrı bitiyordur. Sevgili dostlarım, sabırlı ol. Başarı bu ay hızlı değil, istikrarlı şekilde gelecek size. Yani Mayıs ayının çok güzel yorumları var size. Ebced'de çıkan yorumlar çok hoşuma gitti Kova burcu için. Mayıs ayı Kova için maddi açıdan denge arayışı getiriyor. Gelirin sabitlenmesi veya harcamaların kontrol altına alınması ön planda olacak. Bol para harcamayın. Gelen parayı harcamayın. Koyun kenarınıza, yettiği kadar harcayın. Gerektiği kadar harcayın sevgili dostlarım. Özellikle on üç yirmi bir Mayıs arası planlı adımlar seni finansal olarak güvenceye alabilir. Bugünleri es geçmeyin. Bugünler atılımınız, girişiminiz, yeni adımlar için güzel günler. Neden diyorum bunları not alın? Not alın bu tarihleri. Hemen değil, sağlam gelen para berekettir. İlkesini unutma. Bu kafanın bir köşesinde kalsın. Gelelim yalnız kovalara. Bu ay sosyal çevreden biriyle duygusal yakınlık gelişebilir.
Bu kişi seni hem zihinsel hem de ruhsal olarak etkileyebilir. Buna hazırlıklı ol. Mevcut ilişkilerde ise netlik arayışı artabilir. Yani evli olanlar, sevgilisi olanlar için diyorum. on yedi yirmi üç Mayıs arası dürüst konuşmalar ön planda olacak. Yani bahaneler olmasın. İçinizdeki neyse dökün. Bu ilişkinizi daha kuvvetlendirecek. Dürüst konuşmalar dediğim bu. Karşınızdaki ne aldatma yollarına gitmeyin. Kandırma yollarına gitmeyin. İçinizde ne varsa açık açık konuşun bu tarihlerde. Üç enerjisi seni iletişime, dört enerjisi güven inşasına yönlendiriyor. Sadece konuşma karşındaki kişiyle, duygusal olarak da bağ kur. Ruhen yanaş o kişiye. Ebced'de çok güzel şey çıktı ilişkileriniz için. Size bu ay güzel bir üç enerjisiyle dört enerjisi yol gösterecek. Ailede özellikle bir büyüğün tavsiyesi ya da geçmişten gelen bir öğüt bu ay çok işinize yarayacak. Aile büyükleri zaten iyiliğinizi ister. Veya maddi olarak yardım da gelebilir bu aile büyüğünüzden. Arkadaş çevrende ise uzun süredir görmediğim biriyle yeniden buluşma enerjisi var. Ev, Ebced'de böyle çıktı. Yeniden o kişiyle buluşacaksınız. Bir etkinlik ya da küçük bir topluluk faaliyet ruhuna iyi gelebilir. Açıl, insanların arasına karış. Sinemaya git, tiyatroya git. Arkadaşlarınla toplan, ailenle toplan. Bu manayı taşıyor. Kendi iç sistemini bulduğunda dış dünya da seninle hizalanacak. Önemli konulardan biri de şanslı günleriniz. dokuz Mayıs, on üç Mayıs, on yedi Mayıs, yirmi bir Mayıs, yirmi beş Mayıs. Bu tarihlerde sizin şanslı günleriniz, hayırlı günleriniz. İş anlaşmalarınızı, iş konuşmalarınızı, yakınlarınızla bağlantılarınızı, nişanınızı, sözünüzü bu tarihlere denk getirebilirsiniz. Bu tarihler sizin için hayırlı tarihler. Şanslı sayılarınız üç, dört, dokuz, on üç, yirmi bir ve kırk.
Ve her, bundan önceki videolarımda söylemiştim. Her videoda da bunu tekrarlayacağız. Ebced'in sizin için çıkardığı Allah'ın isimlerinden olan Ya Fettah ismi her sabah veya ikindi sonrası dört yüz seksen dokuz defa bu zikri tekrarlamak hem zihinsel tıkanıklıkları hem de ruhsal sıkılmaları çözecek. Ve ayrıyetten yirmi bir Mayıs gecesi sessizce edilen dua hiç ummadığın kapıları açabilir. Bu tarihi size özellikle veriyorum sevgili dostlarım. Evet. Ve unutmayın sevgili dostlar. Her şey bir niyetle başlar. Sabırla şekillenir. Dua ile tamamlanır. Mayıs ayında sizi top zorlayan ne varsa onun içindeki hikmeti görün. Bazen kapı kapanır. Çünkü arkanda seni koruyacak duvar vardır. Bunları unutmayın sevgili dostlarım. Yıldızlar size yolu gösterir ama yürümek size kalır. ORHANCA bilgilenme her zaman yanınızda olacaktır. ORHANCA bilgilenme ile gelenek, mistik, ilim, yıldızlar sizi bilgilendirmeye devam edecektir. Sevgili dostlarım, yeni yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.